sıfır virgül sonsuza giden dokuzlar neden bire eşittir arkadaşlar? Neden? Öncelikle herkesin anlayacağı dilden anlatıyorum. X'imize biz sıfır virgül sonsuza giden dokuzlar diyelim. Bunu x'imize atadık. O zaman bizim on x'imiz ne olacaktır arkadaşlar? dokuz virgül sonsuza giden dokuzlar olacaktır. Ben on x'i eksi x işlemini yaparsam, on x eksi x işlemini yaparsam on x'imiz neydi? dokuz virgül sonsuza giden dokuzlar. X'imiz neydi? sıfır virgül sonsuza giden dokuzlardı arkadaşlar. Bundan bunu çıkartırsam ne kalıyor? Sonsuz dokuzlarımızın hepsi gidiyor. Sadece elimizde dokuz kalıyor. Doğru mu? on x'ten de x çıkarsa dokuz x kalır. dokuz x eşittir dokuz ise x eşittir birdir. Bu ispatımız matematiğe herkesin ilgisi olan tarzda bir ispat arkadaşlar. Bunu çoğunuzun anlayabileceğini düşünüyorum. Şimdi asıl ispatımıza geçiyoruz. Geometrik dizi belirli bir kurala göre sıralanan terimler kümesidir arkadaşlar. Peki geometrik seri nedir? Bu dizinin toplamıdır. Anlaştık mı? Şimdi sıfır virgül sonsuza giden dokuzlar geometrik dizisini oluşturmak istersek bu dizinin ilk terimi sıfır virgül dokuz, ikinci terimi sıfır virgül sıfır dokuz, böyle bu şekilde gider. Bu dizinin ortak oranı nedir? bir bölü ondur. Doğru mu? Evet. Ne zaman ortak çarpan ile terimimizi çarparsak bir sonraki terimi bize veriyor. Bu da ortak çarpan oluyor. Biz geometrik dizimizi geometrik formüle dönüştürmek istersek sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül sıfır dokuz artı sıfır virgül sıfır sıfır dokuz vesaire vesaire direkt gidiyor. Sonsuza kadar toplamlar gidiyor. Biz bu seriyi genel toplamda göstermek istersek S eşittir genel toplam n eşittir birden sonsuza giderken dokuz bölü on üzeri n şeklinde yazabiliriz. Sonsuza giden geometrik seri gösterimlerinde bizim bir genel toplam formülümüz var arkadaşlar. N giderken sonsuza ortak oran küçüktür bir ise bizim ortak oranımızı biz biliyor muyuz? Evet. R eşittir bir bölü on. Birden küçük mü? Küçük. O zaman bizim genel toplam formülümüz S eşittir ilk terim bölü bir eksi ortak orandı. Bu toplam formülüne göre S eşittir ilk terimimiz ne? sıfır virgül dokuz bir eksi ortak oranımız ne arkadaşlar? sıfır nokta bir, sıfır virgül bir. O da eşittir sıfır virgül dokuz bölü sıfır virgül dokuzdan eşittir bire. Buraya kadar geldiyseniz şimdi küçük bir kesir örneği verelim. dört bölü on bir artı yedi bölü on bir eşittir bir. Peki biz dört bölü on biri fonksiyonel hesap makinesine yazarsak bize hangi sonucu verir arkadaşlar? sıfır virgül otuz altı, otuz altı, otuz altı yani sıfır virgül ondalık devirle sonsuza kadar giden otuz altılar. yedi bölü on bir eşittir sıfır virgül altmış üç, altmış üç ve altmış üç sonsuza kadar giden altmış üçleri bize verir. dört bölü on bir ile yedi bölü on biri topladık ve sonucu bir bulduk. Aynı şekilde burada toplamak istersek altı artı üç eşittir dokuz, üç artı altı eşittir dokuz, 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 sıfır. Bizim cevabımız bu şekilde fonksiyonel hesap makinesiyle hesaplayınca ne oldu? sıfır virgül sonsuza giden dokuzlar. Yani sıfır virgül sonsuza giden dokuzlar bire eşittir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.